Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl bulanık videolar yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Fazla uzatmayayım, hemen yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Wallpop Engine diye bir uygulamamız var. Durun size Play Store'dan göstereyim daha iyi anlamanız için. Wallpop Engine. Durun bir saniye, şu değil. Bakayım. Bakın bu arkadaşlar. İlk başta çıkıyor zaten. 4K. Wallpop Engine. Şimdi şuradan bir fotoğraf seçeceğiz. Uygulamayı indirdikten sonra ben indirdim. Çok güzel bir uygulama. Bak şurada canlı var. Şurada bir fotoğraf seçeceğiz. Şimdi benim istediğim. Bakın arkadaşlar, bütün fotoğraflar açık. Benim kelime uygun bir fotoğraf arıyorum. Şimdi da zaten bir fotoğraf bulmam lazım.
Şu benim hesap. Ben kategoriler diyor. Burada her çeşit alabilirsiniz yani. Şuradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela bakın ben size bir şey. Bakın bazıları için var, bazıları için yok. Tabii bizim kendi kendimize gelelim. Ben size uzatmayayım fazla. Herhangi bir fotoğraf seçiyoruz. Bu fotoğrafı beğenmek istiyorsanız beğenirseniz hesabına güzel geliyor. Fotoğrafı indirmek istiyorsanız da yani şu sağ üst 3 nokta var köşede. En üst sağ köşede. Şu nokta var, ona tıklıyoruz. Burada indir diyor. İndire tıkladığımızda şu işlem çabuk sürüyor, internete bağlı. Hızlı mı yavaş mı diye. İndi bu artık. Şimdi burada çıkıyoruz. Burada işimiz artık bitti. Şimdi My Movie diye bir uygulamamız var. Onu da daha detaylı Play Store'dan göstereyim. Yanlış girdim. Pardon. Ara bölümüne. Büyük harfle ilk başı M'ye Movie. M Movie. Geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten çıktı. Siz yükleye bakıp basıp yükleyeceksiniz. Ben bir kere yüklediğim için aç basıyorum, aç.
Şimdi şu video kısmına basıyoruz. Şuradan isterseniz bir videoya yapabilirsiniz. İsterseniz de fotoğrafı video yapabilirsiniz. Benim seçtiğim fotoğraf. Şu sarı bölüm, ona basıyoruz. Yani git bölümü. Videoya başlıyoruz. Burada biraz bekleyeceğiz. Eğer saniyeyi uzatmak istiyorsak şöyle bastığımızda arkadaşlar saniye en fazla 15 oluyor. Ben de çok isterdim daha fazla yüksek olmasını ama bu kadar çıkıyor. Filtre yapmak istiyorsanız şurada çeşit çeşit var. Bakın. Çeşit var. Şunu seçiyorum. Ve bakın şu da var. Mesela fotoğrafın biz şöyle yapınca şöyle bize doğru geliyor. Şöyle yapınca hareketsiz kalıyor olduğu yerde. Şöyle oluyor. Bakın yani öyle çeşit çeşit şeyleri oluyor. Ben sabit bırak tutacağım. Eğer şu M'ye Mobi'ye çöp kutusu gibi yazan şeyi, o yazıyı yok etmek istiyorsanız şurada Pro var. M Movie Pro, ona bassanız ücretli ama şu Free Remove video şey olan, ona bassanız video çıkıyor. 15 saniyede çıkıyor, 5 saniyede, o şansınıza. Bakın yazı gitti. Şimdi ben ilk önce yazıyı yazmaya başlıyorum. Sözümüzü bulacağım.
Evet, yazımızı bitirdikten sonra şu tik işaretine basacağız. Eğer yazıyı vazgeçip de yazıyı uzun yazdıysanız silmek, hepsini silmek eğer birkaç saniyenizi alıyorsa şurada tik işaretinin yanında çarpı var. Ona basarsanız yazı gider hepsi. Şöyle bir şunu uygun bir yere alıyoruz. Böyle renk seçeceğiz. Mesela şöyle. Şöyle. Şuradan şimdi durun, tam bitmedi. Eğer yazıyı genişletmek istiyorsan şurada genişletme şeyleri var. Ya yazı stilini değiştirmek istiyorsanız. Şimdi şurada da yazıyı biraz soluklaştırmak, bakın. Burada şöyle dereceleri var. Ben full yapıyorum. Yazı daha şey. Eğer bakın şöyle bakın. Şöyle şuraya bunlar. Bakın öyle. Şöyle. Şöyle yazıyı küçükten büyüğe yapıyor. Şöyle de ara genişliğini. Şuradan istediğiniz herhangi bir yazı stilini denemek istiyorsanız. Bakın ben şunu seçtim. Bakın. Şimdi her renk var. Yani basit bir şey, zor görünebilir. Ama basit bir şey. Her şey çeşit var. Bakın. Ben şunu seçeceğim. Şuradaki tik işaretine basıyoruz. Yine basıyoruz. Ve yazıyı eğer nereye sürdürmek istiyorsanız oraya doğru yapıyorsunuz. Ben video sonuna kadar sürdüreceğim. Evet. Bunu şöyle yaptık mı? Şuradan filtre seçtik zaten. Efekt. Herhangi bir efekt seçebilirsiniz. Arkadaşlar şu krallık resmi olanlar video izleyerek yapabilirsiniz. Ben şuradan kendime uygun, herkes kendine uygun olanı seçebilir. Sizin zevkinize bağlı o. Bakın.
Ben şunu seçeceğim. Şunu seçtiğim zaman da video sonuna getirelim. Şimdi şuradan böyle her çeşit emojilerimiz var. Emojiler. Bakın. Şurada sosyal medyanız varsa onun için kullanıyorsanız şuradan ben bir Instagram hesabımı atacağım için sizi de beklerim hesabıma. Evet. Şimdi hesabımın kullanıcı adını yazacağım. Büyük harflerle. Şöyle. Şöyle yaptık mı buradan da ismimize renk seçelim. Evet. Şunu seçtim ben. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yazı stilimizi de değiştirelim. Evet. Bakın. Şimdi tik işaretine tekrardan basacağız. Ve video sonu. Şimdi yazımızı hesabımızın yanına taşıyalım. Eğer anlamadıysanız Instagram yorumlara yazarsınız. Daha iyi yardımcı olurum. Şimdi şuradan gülücük emojisi de alacağım. Şunu video sonuna alalım. Arkadaşlar bunu unutmayın. Eğer video sonuna veya istediğiniz bir yere alıyorsanız sakın bakın şöyle gelin. Eğer deneyin bakalım. Eğer video sonunda istiyorsanız videonun sonunda mı ortasında mı diye bir bakın. Sonradan tekrar dönersiniz. Tekrar uğraşırsınız. Ne vaktinizi yazdık. Ne şunu da şöyle. Şuraya aldık mı? Şunu tamam. Şimdi bunu videosunu aldık. Sakın şunu yapmayı unutmayın. Ve buna iyice bir bakalım işte.
Şunu küçültüp en sona alıyorum. Bakalım video nereye geliyor. Buraya kadar geliyor video. Evet. Yaptık. Şimdi müzik ekleyeceğiz. Son dokunuşlara kaldık. Şuradan istediğimiz bir müziği ekleyebiliriz. Şu müziği ekleyeceğim. Ama bu müzik 13 saniye olduğu için geri 13 saniyeye ayarlıyoruz. En önemli. Evet. Bak. Evet. Şimdi videomuzu indiriyoruz. Şöyle. Bekleyeceğiz. Sinir bozucu olabilir biraz, evet öyle. Ama çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. Arkadaşlar ben bu videoları Instagram için yapıyorum. Hesabıma da girip eğer Instagram olanlar takip edebilir. Siz bilirsiniz, GT var ama. Şimdi videomuzu yaptık. Videolara giriyoruz. Buraya. Önce bakın.
Evet, yaptığım diğer videoları da size göstereceğim. Telefon da kasıyor da. Bakın şimdi önceden yaptığım videoları size göstereceğim. Yani anlattığımdan daha basit. Birkaç kere üstte dinlerseniz zaten kesin yap. Bakın. Bunu kendi fotoğrafınızla da olur. Bakın. Yani üst üste de fotoğraf yapabilirsiniz. Tek tek değil. Bekle. Bakın. Böyle tek tek de yapabilirsiniz.
Like Rihanna.
Daha vardı arkadaşlar. Şimdilik onları daha şey yapmadım. Eğer anlamadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorum yazmayı bilmeyenler için de durun bir saniye size göstereyim. Hesabıma gireyim, Instagram hesabıma. Gelip hesabımda DM atabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. O zaman size daha çok yardımcı olmak olurum arkadaşlar. Merak etmeyin. Eğer bugünlük bu kadar ama çok beğeni ve yorum alırsam daha çok video yapmayı bekliyorum. Daha özelleri, daha güzellerini yapacağım. Çok bildiğim şeyler var. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olun ve beğenin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.